Herkese Selam dostlar. Bugün Fortnite'da Deniz'le beraber SKYBASE Challenge yapacağız. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olur. Bu arada video başladı şu anda. Kanalıma aa yanlışlıkla atladım lan, neyse. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanka sen biraz geç atla, ben biraz erken atladım yanlışlıkla. Oduncu Muammer Usta'nın yerine gidiyoruz. Orada bayağı bir tahta yapı var. Taş falan da kasacağız, metal de kasacağız. En son bir şeyler yapacağız işte ya. İlk defa Skybase deneyeceğim bak. üç üç senedir oynuyorum oyunu. İlk defa Skybase deneyeceğim. Kanka nereye gidiyorsun? Sola doğru gideceksin ha. Tamam. Ben biraz erken atladım yanlışlıkla, elim çarptı.
Yetişeceğim mi yoksa?
Yetişiyorum yetişiyorum. Burada baya kanka tahta yapı var ya, o yüzden yani Skybase buradan hep deneniyor. Taş da fazla. Taşı da fulleriz. Metal belki. Daha drop girdi şu an. <clears throat> Neyse. İn kanka, silah al direkt. Oğlum niye drop yiyorum? üç F P S'e falan düşüyor. Bir kanka loot'unu yap hemen. Darbe yastığı falan bulmaya çalış, okey.
Tamam kanka.
Yapıyı fullleyeceğiz burada. Aha darbe yastığı bul darbe yastığı buldum. Tamam, ölmeyiz artık.
Fulledim.
Tamam. Şimdi şu taşları kır kanka. Bir dakika dur bir. Drop giriyor ki oyuna. Oyunun müziği çok ses çok geliyor olabilir şu an.
İnternetin mi şey?
Koku bombası atıyor şerefsize bak. Hepsi öldü kanka, tamam. Bu av tüfeği hangisinde? Bunda. Alayım şunu.
Pump mermisi alabilir misin kanka? Pump ve A R mermisi varsa.
Pampa A R bende de çok az kanka. Veremem şu an. Şu darbe yastığının birini sana saldım.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Bir tane alsan yeter şundan. Şimdi odunu fullledik. Şimdi taşı fullleyeceğiz. Dostlar. Şimdi taşları kıralım kanka hep. Odunu full değil mi?
Aynen kanka. Şurada bir tane mini var, onu alıp geleceğim.
Aa, botlarla fight yapıyor adamlar.
Okey.
Dur, adamlar botlarla fight yapıyor. Dur dur. Dur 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 kanka, adam bot sandı bizi. Dur dur. Alacağım şimdi o adam. Koku bombası.
otuz iki de white yiyor.
Geliyorum kanka.
Uçtu. Kaçtı. Aha, aha havadan atladım lan.
Takip edelim.
Havadan atladım, havadan atladım.
Çok güzel.
Öldürmeye gidiyorum. Lan. Gel yanıma gel. Trambolin bas, yanıma gel. Skybase, Skybase'i buradan başlatacağız kanka.
Geliyorum kanka.
Zaten alanı bize verdiği için. Üstünü arıyorum ben bunu. Felaket drop yiyorum ya. Abi. O loot'a bak kanka, çalmazsan sevinirim mermiyi falan.
Vereyim mi P doksan'ı yoksa?
Yok yok gerek yok. P doksana ne gerek var oğlum, havaya çıkacağız zaten. Gel artık çıkalım.
O zaman A R'ye alacağım. A R'mi çaldım da neyse.
Havaya çıkıyorum ben artık.
Ben de çıkıyorum kanka. Nasıl? Direkt böyle mi yapacağız?
Edit, edit. Sen ben sen benimle gel, sen hiçbir şey yapma. Sen benimle gel, ben yapıyorum.
Tamam, ben yapsam sana.
Öyle yapacağız büyük ihtimal. Sen bu editi bilmiyorsun.
Bunu çok rahat kırarlar ama ya.
Ha?
Çok rahat kır-, kırarlar kanka.
Kırsınlar oğlum, ne yapalım. Darbe yastığımız var, ölmeyiz herhalde. Kırıyor, direkt kırdı. Kırdı da. Kırdı kırdı. Kırdı oğlum, adam aşağı gelmiş. Gel buraya şerefsiz.
Nerede?
Gel burada. Gerizek. Aa! Aa, okyanusun şeyi. Ya bu gerizekalı yüzünden bu videomuzun yarısı gitti ama geri geldi. Kanka pompalı ne var adamda?
Şunu alayım mı?
Kanka gere gerek var mı ya? Şu botlardan gel geri yukarı çıkalım gel. Gerizekalı adam ya. Gel şu sudan mudan yapayım da bari. Dur. Gel.
Ha, yapı atayım sana istersen.
Yok yok, yapım full şu an. iki K yapım var. Da biraz kasıyor bilgisayarım ya. Video çektiğim için.
Şuradan mı?
La benim kanka eskiden ben bu ayarlarda onuncu sezonda hiç kasmadan video çekiyordum. Hatta bu ayarların daha yükseldi. Hiç kasmıyordu böyle.
Oyun gittikçe bok.
Ara ara, ara. <laughs> Yok oğlum, oyunun grafikleri şey artıyor illa.
Bak ben eskiden, ben ikinci sezon oyuncusuyum. O zamanlar benim çöp bir tane laptopum vardı. Onunla çok rahat oynuyordum. Şimdi yani
Oğlum bayağı çıktık lan. Kimse görmez inşallah.
Başım döndü lan.
<laughs> Benim de. <laughs> Umarım arkadaşlar win alırız. Win alırsanız bir like'ınızı eksik etmeyin. Değil mi Deniz?
Aynen kanka. O kadar emek veriyorum.
Emek veriyorum o kadar, abone ol o zaman. Oğlum daha ne zaman haya geleceğim? A, ya altı... Lan kim kırdı? Altımızı kırdı biri. Biri altımızı kırdı.
Nice. Bana havada vurdu bir tane. Adam burada, buralarda bir yerde.
Oğlum kim kırdı yine?
Bilmiyorum ki kanka.
Kimse kırmadı. Sen yanlışlıkla bir yeri kırdın mı?
Yok yok kanka, ben kazmayla zaten dolaşmıyordum. Bana havada vurdu kanka, bana tarıyordu adam.
Öf, yine çıkacağız. <gasps> Ah, İnşallah kimse sıkmaz.
Ama adam, ben biraz gerinden geleceğim çünkü düşebilirim.
Şuradan şöyle dur. Senin yap yapmana gerek yok kanka, gel.
Kanka ne olur ne olmaz diye yapıyorum. O zaman gerinden geleceğim.
Oğlum felaket drop yiyorum var ya.
Grafik ayarlarını şu kanka.
En düşükte oynuyorum.
Hmm.
İlla dört üç falan mı yapmak lazım? Aha dur, geldik alana, tamam. Adam, aha fight var lan aşağıda. Dur, iki adam var, dur sıkma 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 gidiyorlar. Ya alan
Şey ayarı,
Ah, bir dakika dur.
ayarı vardı kanka bu. Grafik mi performans mı?
Bir dakika dur. Kanka şunda yürüyebilir mi şöyle? Düşmen değil mi?
Kanka zor. Düşerim. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın ki?
Düşer misin? Mal bura kıramazlar ki altımızı böyle.
Tam da buraya kırar adam. Sen git kanka öyle, ben böyle geleceğim.
O zaman bir şey değişmiyor Deniz.
Hangisi kanka?
Dur. Şunu bir sıfırlayacağım artık. Tamam şimdi bir dakika.
Altı kaldı lan, belki galiba yapacağız bak adam.
Bir dakika dur. Gel o zaman şöyle gideceğiz. Ananı hayır aşağı düştüm. Ya drop girdi oyunuma.
Tamam ben ben
Sen düşme sen düşme sen düşme sen devam et. Ama kırdılar.
ben bana sık.
Ya anla ki ya. Bari win alsak. Abi adam. E, nak. Gel gel gel.
Çok güzel.
Lan.
Keşke girmeseydik fight'a ya, soldaki çıkıyor.
Gel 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 yanıma gel.
yüz yedi, yüz yedi. yüz yedi kanka.
Arka, arkada, arkadaşını öldürdüm.
Tamam, e, diğeri yüz yedi.
Aa, kediciğin şeyi. Kediciğin pompalısı var bende. Kanka başka başka adam geldi, başka adam geldi, başka adam başka adam geldi, başka takım geldi.
Öldürdüm kanka. Öldürdüm öldürdüm bu takımı. Bir pampa alıp geldim.
Tarama lütfen, sadece mouse bir oynama şu oyunu.
Trambolin var.
Alan önümüzde değil mi? Alan gel bu tarafta, gel alana doğru gel.
Tamam.
Ben şuradan bir P doksanımı alayım.
Adamlar burada.
Evet. Kanka iki versus iki kaldık. Kanka ölme ya. otuz dokuz yedi. yüz yedi, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz, yüz yedi.
Geliyorum. İşaret at. İşaret at. İşaret at. İşaret et kanka.
Şurada kanka. İkisi de orada kanka. Sal bana gel, bana gel. Şıl işte ama. Haberin olsun. Adamların Müge'nin şeyi var. Ya bilgisayarım kasıyor abi.
Armorunu kırdım. Armor. Birinin armorunu kırdım kanka.
Kanka felaket bilgisayarım kasıyor benim. Ya felaket kasıyor oğlum. altmış F P S'de oynuyorum lan. Allah bana sabır versin. Ya do- doksan bir yedi.
Çok güzel.
Allah'ım sadece tarıyor. Oğlum felaket kasıyor bilgisayarım. Vallahi bak böyle bin alırsak. Arkadaşlar şunu bir düşürmem lazım benim. Heh. Bak düzeldi şimdi biraz.
Aga yardım.
Bir dakika bekleyeceksin kanka. Hafif bir şeyleri düşürdüm.
Adam üstümde, e, minim bit.
Gördüm.
Kanka adam burada.
Tamam. Nakladım birini.
Çok güzel.
Ah be, aşağı düştüm.
Bir dakika.
Aşağı geliyor. Geldi aşağı. Burada burada.
Gördüm.
Gel. Tamam.
Ben haya oynarım ki. Ah, oğlum bir heyecanlandım. Yes, let's go.
Hadi bak. Bugünkü dördüncü günüm.
Beyler bugünkü yani SKYBASE Challenge yaptık ama adamlar altımızı kırdı. Çok çok eğlenceli bir video oldu. Ee, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.